Masal. Oo Masal, burayı sen mi yaptın? Sen ne yapıyorsun?
Ruj sürüyorum.
Hayır, rujumu sürme. Ruj sürme ya.
Süreceğim.
Sürülür mü? Sen kim?
Ben bir yere gideceğim.
Ne yapıyorsun Masal?
Ben makyaj, Wednesday makyaj yapacağım.
Wednesday mi? Bırak şunu ya. Ne Wednesday ya?
Siz.
Masal. İçeriden sesler geliyor. Masal ne yapıyorsun yine? Ne yapıyorsun Masal? Siyah mı boyuyorsun kendini? Çok boyama, içeriden sesler geliyor Masal. Bu sesler ne? Masal içeride dev gibi bir tane el var. Bu neyin nesi? Ay yürüyor.
O benim
O yürüyerek geliyor. Masal senin mi bu el? Abi geliyor dibimize.
arkadaşım.
Masal sana ne oldu böyle? Ne yaptın kendine ya? Bildiğin Wednesday'e dönmüşsün.
Evet.
O da senin mi arkadaşın mı o gelen?
Evet.
Masal çok korkutucu. Ben çok korkuyorum ondan.
Korkmana gerek yok.
Nasıl korkmama gerek yok? Şu haline bak. Neye dönmüşsün Masal ya? Üf, çok korktum. İçeriden su içmem gerek. Şu eli midir neyi midir gönderir misin buradan?
Göndermedim. Bu benim arkadaşım.
Tamam gönder, ben su içeyim. Kocaman geçemiyorum oradan.
Şey gider misin? Babam su içecek mi?
Evet ya, su içeceğim. Şu saçlarına bak. Çok çirkin olmuşsun Masal. Şey duydun işte, gitsene şuraya git. Git oraya git. Evet. Heh, Masal'ı dinliyor ya bu da. Nasıl bir şey bu da? Gerçekten bakın Masal'ı dinliyor ya.
Gel buraya.
Hayır çağırma. Ay Masal geri çağırdı. Gelme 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 Masal.
Şey gel.
Masal Masal geliyor geliyor.
Şey gel gel.
Masal lütfen.
Benim içeri gidebilirsin.
Masal. Evet git içeri, git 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 git. Dur dur dur, ben şuradan köşeden geçeyim. Dur dur dur, ben köşeden geçeyim. Şey git Masal'ın yanına git geri.
Şey gel gel.
Oo şey. Git Masal'ın yanına git, Masal'ın yanına git. Masal çok korkunç, ürkütücü bir şey bu ya. Gitti Masal'ın yanına gidiyor galiba. Masal'ın yanına gitti, ben de şuradan bir su içeyim. Su içeyim ya, beni çok korkutuyor şu şey midir nedir ya, şuradan su içeyim. Ne yapıyorsun Masal? Bu hareketler ne? Şeyi de içeri götürdün. Şunu evimizden çıkart artık, istemiyorum.
Dans ediyorum ben.
Dans mı ediyorsun? Ne dansı bu? Yap bakayım bir dansını.
Wednesday.
Wednesday'in dansı, saçların da uçuşuyor ne güzel he.
Daha makyaj yapacağım.
Hadi git makyajını yap. Şu şeyini çağırır mısın ya? Burada önümde kapıyı kapatmış, kapıdan geçemiyorum.
Şey gel.
Git şey git, Masal çağırıyor seni, git. O gidiyor da o. Masal'ı nasıl dinliyor? O tanıyor mu?
Çünkü o beni tanıyor.
Şuna bak, Masal'a gitti. Masal'ın yanına kadar gitti. Oy çok korkunç. Masal senin odana geçeceğim. Şunu kaybet kaybet. Kaç oradan kaç.
Gel.
Dur şuradan geçeyim. Kaç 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 kaç.
Hemen git.
Oy oy şuradan geçeyim. Ay çok ürkütücü bir şey bu ya. Al şunu oradan ya. Çok ürkütücü. Bu hale nasıl geldin ya? Senin o makyajını sileceğim. Seni kurtar.
Hayır silemezsin.
Sileceğim. Seni kurtaracağım.
Şey bana yardım et.
Hayır şeye gelme. Şeyi çağırma.
Şey gel. Şey gel.
Oy kaçıyorum ben, kaçıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Şeye bak, bana geliyor. Kış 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 kış. Benim de elim var bak. Kış.
Şey gel.
Ah git masala git.
Babamı kadıyor şimdi kendi armadığın şey. Woo!
Hemen Wednesday'e dönüştüm.
Görürsün. Bir de beni şeyle de korkutuyor. Görürsün sen şimdi Masal. Ben sana ne yapacağım bak. Buradan şimdi bunu alalım. Bunu alacağım. Masal diyeceğim ki sana sürprizim var diyeceğim. Suratından makyajı sileceğim. Masal da düzelecek. Dur bakalım hemen Masal nasıl durumda. Masal. Sesler geliyordu, dans sesi. Aa, sen yine Wednesday'sin ya. Bir türlü kurtulamadım senden. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi o yüzündeki makyajı sileceğim.
Hayır.
Yüzündeki makyajı sileceğim.
Şey gel onu korku şey.
Makyajı silince. Aa, kapıyı kapattım. Ah, kapıyı kapattım. Kapıyı da kapattım. Şimdi suratındakini sileceğim makyajı. Sen düzeleceksin. Ben Masal'ı istiyorum ya.
Ben çıkacağım, gideceğim.
Al. Geliyorum, sana çok güzel bir sürprizim var biliyor musun? Sana böyle bir şey aldım babacığım bak. Çok güzel. Dur bakayım bir. Bir şeye bakacağım. Dur bakayım. Aha, masalın suratını sildim. Sildim, makyajı gitti. Makyajı gitti surat. Bak bak bak. Oo Masal.
Abi benim bir şey söyleyeceğim.
Artık şeyi de çağıramazsın.
Benim sihirlerim var bu arada.
Şu dur dur dur, şu makyaj, sihirli makyaj şeylerini kaldıralım buradan. Hayır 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 Masal. Masal sonra çok bunun sihirli bunlar.
Aa, sihirli. Sihirli değil.
Bunlar sihirli bir kere.
Hayır.
Çok korkunç oluyorsun sonra. Çok korkuyorum. Masal sana bir şey söyleyeyim mi? O şey var ya kocaman, dur bir dakika. Masal o şey var ya çok korkunçtu ya.
Ben sihirliyim. Her şeyi yapabilirim.
Bunlar sihirliydi biliyor musun sen? Ay o da düştü.
Ben de sihirliyim.
İşte senin yüzünden ben çok korktum deminden beri ya.
Hemen Wednesday'e dönüş.
Hani dönüş bakayım. Hani gel, dön bakayım. Dön bakayım, dönüştün mü?
Hayır.
Dön bakayım. <laughs> Dönüşemedin çünkü bu sihirli kalemler yok sende. Bu sihirli kalemler olsaydı dönüşürdün.
Bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın. Al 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 al. Hayır hayır hayır. Hayır hayır arkadaşlar, aldı kaçtı. Aldı kaçtı. Hayır hayır, istemiyorum tekrardan. Çok korkuyorum Masal.